Çok yerinde bir konu ele alındı bu çalıştayda. Döngüsel ekonomi çok önemli. Artık bir ürünü aldık, kullandık, attık devri çoktan bitti. Geri dönüşüm çok önemli. Kullanılmış bu ürünler mutlaka bir kaynak olarak değerlendirilmeli ki yavaş yavaş da buna doğru gidiyoruz. Rüzgar, yenilenebilir enerji, güneş bunlar çok önemli. Bunlara destek olacak yine karbon salınımı olmayan nükleer enerjinin de yardımıyla güzel bir gelecek umarım bizi bekliyor. Şahane bir gelişme ülkemiz için. Çok masraf, çok emek gerektirdiğini biliyorum. Bizzat da takip ettim. Ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Daha yeni tesisler. Bir ileriki nokta umarım yine ASPİLSAN tarafından gerçekleştirilecek. Ya yeşil enerji deyince tabii öncelikle yenilenebilir kaynaklar, güneş, rüzgar, hidroelektrik, bunlardan faydalanacağız. Bunun yanında nükleer enerjiyi ben yine söylemek durumundayım. Destekleyici olarak, baz yük olarak yanında yer alacak. Bunun dışında enerji depolama bir kaynak olarak görüyorum. Mutlaka ve mutlaka rüzgar, güneş gibi kesikli enerji üreten kaynakların devamlılığını sağlaması açısından önemli. Elektrifikasyonu çok önemsiyorum. Artık bu fosil yakıtların kullanımını azaltıp araçlarda özellikle elektrikli sistemlere geçilmesi yine çok önemli. Yeşil bir enerjiden bahsedeceksek. Bu şekilde gelecek hedeflerinin, 2050 hedeflerinin gerçekleştirilmesi için bu yatırımların devam etmesi, bu konular üzerindeki araştırmaların artarak devam etmesi gerekiyor.